10 milyon dolar artı tekstil firması. Anlaştık mı?
Şimdi herkes mutlu olacak. Sağlığına.
Mehmet, odama gelir misin? Konuşmak istediğim mevzu var. Gel Mehmet, otur şöyle.
Hayırdır?
Tekstili devrediyoruz.
Niye?
Öyle gerekti. Çalışanları, fabrikayı, hepsini birden komple devrediyoruz.
Peki kime?
Taş kıranlara.
Yeşim?
Ben Çınar'a bakmıştım, gelmedim daha.
Hayır, henüz gelmedi.
Peki.
Yeşim?
Ben seninle özel bir şey konuşmak istiyorum.
Toprağın yanında da söyleyebilirsin.
Ben annemle konuştum. İş teklif etmişsin, kabul ediyorum. İstiyorum bunu.
Çok sevindim. Gerçekten. Çok da başarılı olacağını düşünüyorum. Yarın şirkete gel de ayrıntılı konuşalım, olur mu?
Sen de şimdi karının yanına dönebilirsin. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.